Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Legacy kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar klasik moddan hareketlerden devam edeceğiz. En son speedrun'larda kalmıştık. Hızlı şekilde başlamak için ama başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle Evet arkadaşlar, cildim Speedrun gücü Speedrun'lar ağır silahlı ve iyi eğitimciler piyadeler olarak bilinir ve mızraklarını fırlatır veya saplamak için kullanabilir. O zaman abi madenciye. Madenci, full paso madenci. Şöyle hızlı şekilde kazın. Şimdi bundan speed aynen öyle. Aa, bakın arkadaşlar geliyor. Bu arada arkadaşlar ben tüm kostümü ot yaptım ve heykelimizde ot kostümü oldu. Evet, şimdi madenci. Madenci basalım ki para gelsin. Okçu basıyorum. Baya bir. Tamamdır. Okçu gelsin. Full okçuyla bunu kazanırız diye düşünüyorum. Okçu full seviye yaptım. Ha, otmuş ya bu da. Şöyle bandaj'a bakayım lan sen. Abi sald. Ben bununla vursam acaba saldırır mı? Abi geliyor. Lan. Lan geliyor lan bu. Bekle bekle. Arkası dön. Ya sakın ona vurma lan. Çekil. Tamamdır. Şöyle at. Bir tane daha gelsin. Eksik kalmasın. Şöyle nerede? Aa, ne oldu? Madencimiz mi kaldı bir tane? Aa, öldüreyim de. Tamamdır. Şöyle hızlı şekilde. Lan öl öl. Allah sizi ne yapmasın. Son anda öldü. Şöyle bir tane daha gel. Saldırın. Dur saldırın. Nelerim var bir bakayım. Bende hiç tacı yok ya. Onlar hepsi ben kullanmışım. İsyonlarda falan. Pas okçu gelsin. Ben gelip saldırıyorum. Hızlı bir maç olacak. Şu madenci var ya. Bak bak nasıl da kaçıyor. Büyüdüm. Bekle. Aynen öyle. Şey sen de öl. Şu madenciyi de öldüreyim. Bekle. Sen de öl. Arkan dönmüşken. Çekil lan çekil. Sen öl bir. Abi bekle. Arkasını dönmüş ya. Aa, ben böyle böyle heykel vurayım. Tamam, kendime bir tane saldırı. Bak şu speed'im var ya. Ben bunu öldüreceğim. Hemen. Abi gel orada. Kızdı. Saldırın.
Tamam, ben arkadan gönderiyorum. Abi bekle, ölmeyeyim ölmeyeyim. Kaçıyorum, ne oldu? Saldıramadık, yeter. Bekle, ben ölmeyeyim. Tamamdır. Şimdi düşman taklit alacak. Bekle bekle. Ya aşağı yukarı aşağı yukarı taktiği. Düşman taklit. Aha. Dur dur dur, sıvada sıvada. Tut ben de gelsen. Abi. Hızlı gelin. Lan bak sen kafa atıyor bir de. Sen bir öl böyle, tamam da. Bekle, ben madenci. Şu maden. Ben öldürecektim ya. Neyse, her çarı vursan. Bay bokçu daha gelsin. Bir tane sıfat at. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Tamam da easy. Şimdi victory. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce bir bug olmuştu oyuna. Normalde Speed'in açılması gerekiyordu. Ve açıldı arkadaşlar. Şöyle ben bunu yükselttim arkadaşlar, kalkanı. Şimdi bende 4 tane, şimdi 2 tane güç puanımız var. Şöyle kalkanı fulle. Şimdi neyini fullleyebiliriz? Başka mızrak. Tamamdır. Şimdi neden oynuyoruz? Aynen öyle. Evet, SWAT'a karşı saldırı. SWAT'ta halka topraklar içinde kazanmak için tüm güçleriyle size saldırmaya geliyor. SWAT var. Abi hemencik mi geliyorsunuz? Bunlar hemencik geliyorlar. Aa yok, bekliyorlar. Ha, şuna bakın. Tamam, bekliyorlar. Lan. Bak bak bak. Neyse. Hızlı şekilde arkadaşlar bayağı bir speed'in basacağız. Bekle, ilk önce madencilerimizi bir tamamlayalım. Full madenci. Madencilerimiz bir fulllensin. 4 sıra speed'in basacağız arkadaşlar. Ve arka sırada paso okçu. Çünkü arkadaşlar speed'ine tanklayacak ve okçular da arkadan vuracak. Aynen öyle. Taktiğim şu. Zaten speed'in kalkanını da maksadık. Şöyle speed'in gel. Tamam, hızlı çeşit gelsin. Ot kostümü o diye arkadaşlar hızlı gelir speed. Normalde birazcık geç gelir. Üstelik de ucuz ya, 450. Ben tamam, şöyle bir tane daha gelsin.
Bunlar güneş batınca gelecekler saldırıya. Şimdi anladım. Su bu. Tamam hadi bir tane daha Svadat ve okçu. Arkada okçu. Spiderman çok iyi ya. En sevdiğim karakter de arkadaş bu. Abi bir tane Spiderman alfımızdan şu öndeki Svadat'ı atsam ne güzel olur. Deneyeyim mi arkadaşlar? Zaten. Hadi bir deneyelim. Nerede o? Aynen. Şöyle. Hop. Zınk. Abi ölmedi. Kaçın. Abi. Bekle sen gel. Şuraya zınk vuruşu. Aynen öyle. Lan gel gel gel. Ya sen nereye Allah sen ne yaparsın? Saldırın. Madenciyle ben. Ha, maden. Bekle bekle bekle. Okçama vurmayın lan. Ben neredeyim lan? Kaçın. Şuraya zınk. Neyse. Boşa attım. Neyse kazandık. Victory. Şöyle bakalım. Neyse arkadaşlar videomuzu buraya kadar. Daha fazla Stick War Legacy videosu çekmemi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar sıradaki bölüm Mega Chill. Tamamdır. 53 tane sandığım var. Bir sonraki videoda arkadaşlar sandık açalım mı? Aynen açarız bence. Güzel olur. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.